Hazır mısın?
Hayır değilim.
Lütfen beni izle.
Tamam.
Manyak şeyler yapacağım.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Şu an bir konsola 5 milyar vermek yerine gidip 10 milyar verirsin ve bilgisayar alırsın. Dolar ne kadar? Dolar. Tamam. Hiçbir şey almayın. Hiçbir şey almayın arkadaşlar. Hiçbir şey almayın ve yok olun.
Geldim kardeşim. O çocuğu ben yakalandım Kemal.
Kapat lan bilgisayarı. Git yat.
Ananı.
Benim cyber.
Gidin artık. Vuruyorlar.
Spike planted.
Long'u ben peeklerim.
Tek at ona.
Zanteres peek mi? Yap bakalım. Çok iyi.
Bir döner ayran 5,5 lira. Döner ayrandan 5 lira daha pahalıdır. Ayran kaç liradır? Şimdi bir döner ayran 5,5 lira. Döner ayrandan 5 lira daha pahalı. Ayran 50 kuruş işte.
Yazık kafana.
Yanlış mıyım? 25 mi? Nasıl ya? Ne s**eyim, IQ'm düşük çıktı. Nasıl 25 kuruş oluyor ben hala anlamadım. Yazık.
Ben nasıl yaptım ama? Ben nasıl yaptım? Anladınız mı? Bunlar şey sorular arkadaşlar böyle. Bunlar böyle beyin yakan sorular. Nasıl yaptın açıkla. Yok muydun? Bana da soruldu az önce. Ben dedim ki büyük ihtimal dedim ayran dedim normalde daha pahalı 1 lira falan. Ama dedim dönerle birlikte satıldığı için dedim promosyonuyla ayranı daha ucuza koyuyor. Yani döner normal ham fiyat olur. Zaten bir fiyatı vardır dönerin. O fiyat artı ayran alırsan yanında bir de şu fiyat. O da genelde gelirin böyle hani gelişine değil de bir tık üstü olur. Ondan da sürümden kazanırsın. Ayran yanında tuzu biberi gibi düşün yani. Yok tuzu biberi beleş oluyor da. Anladınız işte yani o şey mecazi anlamdaki. Baba bizde yani çalışıyor anladın mı? Direkt yani ticari. Pıt pıt pıt. Buçuk lira dedim. Orada bir yanıldım doğru. Buçuk lirada bir yanıldım. Doğru. <laughs> Babam 5 bardak ayran veriyordu doğru. O yüzden battık. Aynen. Onun gelişi gidişi yoktu artık yani onu. Babam kebabı da beleşe verdiği için. Yani çocuklar ayran alıyordu, yanında kebap beleşe veriyordu. Parası yok yazık falan diye ama olsun o zaman yendi bitti, yaşandı bitti saygısızca olsun. Afiyet olsun chat. Sizin karnınız doydu be, olsun be. Onun da bir ne olacak yani artık, ne yapalım.
Kafana. <laughs> 50 kuruş değil mi ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir telefon şakası yapacağım. Hakkı'yı arıyoruz.
Efendim?
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Neyin bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka bedelini.
Neyin bedeli kanka?
Benim hakkımda kötü kötü şeyler söylemişsin.
Söylediler mi? Açık itiraf mı ettiniz?
Derya söyledi. Benim hikayelerimi, özellerimi anlatmışsın. Kanka telefon şakası, Twitch'tesin.
Kanka sanki oradan buluyor.
Ne kanka? Ne Jrokez?
Bir şey demedim kanka ben.
Çağrı'nın Welcome to the Game yayınlarında var mıydın?
Vardım. Kanka sanki oradan buluyor.
Ananı s**eyim. Bak ona bir şey.
Öğrenciler yatakhaneye lütfen.
Allah.
Yatakhaneye lütfen.
Tamam efendim, gidiyoruz efendim.
Evet.
Altıma sıçrattın ama haberin olsun.
Yarın alışveriş yapacağız çünkü sanırım çarşamba ya da perşembe günü sokağa yasağa çıkmaya geliyor. Ne oluyor oğlum? Mağa geliyor mu?
Ne yapıyorsun lan? Sen de çıkacaksın mı?
O da beni duymuyor.
Oha. Oğlum bu kırık gitti. Mouse döndü.